Merhaba değerli arkadaşlar. Yine sandık videosuyla beraberiz. Bundan sonra zannederim bir on dört tane daha sandık çekimi olacak. Ee, bunların bir kısmı üç dakikadan kısa kısa video, yani short bölümünde, bir kısmı da e, muhtemelen üç dakikadan fazla, yani YouTube'un videolar bölümünde olur. Sıradaki sandığımız bu şekilde. Ahşapları bundan öncekiler gibi e, deri ya da işte e, keten görünümlü, keten demeyeyim de e, deri görünümlü e, P V C değil de gerçek ahşap aplikler ahşaptan kesildi, işlendi. Bu farkı var bundan öncekilere göre. Genel tasarım birbirine benziyor. Sandığı yapıyorsun, çıkartıyorsun ortaya da özellikle alt kısmının falan yapımı kolay oluyor. Kapak kısmı alt kısmından biraz fazla zaman ayırıyor, alıyor ve bizi en çok yoran da şu klipsler bölümü oluyor, mekanizma olduğu için. Vay be, gürgen ağacı ve dut ağacı. Dut ağacı sanki yani elmas gibi parlıyor. İçerisinde şöyle yakından çekebilirsem. Yani burada pek belli olmuyor da bundan sonra yakalamaya çalışayım o görüntüyü. Bu videoya konu sandığımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hediyelik, dekoratif sandık bunlar. İçerisine değerli eşyalar, anne babadan işte ata dededen kalma küçük şeyler, hediyeler falan koymak, saklamak için. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.